Evet arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Şöyle 200 tane falan bir yıllanmış corumuz var. Şunlar bir seneyi geçti. Belki de daha fazla çarda duruyorlardı. Bakalım açalım. Yıllanmış mı daha iyi yoksa tazesi mi daha iyi? Bir görelim. Ondan sonra bir de üste atarız bunları. Hemen başlayalım. Şimdi hangisinden başlayalım? Şunlardan başlayalım. Şunu da şöyle açalım. İşlenmiş, işlem. Bunlar da işlenmemiş mi çıkıyor? Hani yontulmuş? Vallahi yıllanmışlar daha beter. Allah kahretsin. Ha, bak çıktı. Yakut ver oğlum. Yontulmuş yakut ver bana. Oo, veriyor. Hadi oğlum. Haydi. Birazdan bunlar aşağı düşmeye başlayacak ha. Bunları açalım bakalım. Bunlar görevden verdikleri şu demirciyi de artı bas. İtem parçala falan fistan. Bunlar öyle galiba. Çıkar çık, bunların tipi de anlaşılmıyor. Ha bu normal, bu işlenmemiş. Tamam doğru, bunlar da yazıyormuş normal oldu. Yontulmuş yeşim. İyi ver oğlum yontulmuş. İşlenmemiş yakut neye veriyorsun ya? Yontulmuş yakut istiyorum. Lan düşmesin de. Şöyle bir bakayım. Oo, daha düşmeye çok var ki yontulmuş da çıkıyor ya. Açalım şöyle devam. Çantada hiç yokmuş namussuz. Lan bir sene oldu bunları ben burada daha önceden biriktirmiştim. Kaldılar. Askere gittik geldik. Yıllandı şarap gibi bakalım. Değeri artacak mı yoksa boga mı saracak göreceğiz şimdi. Bayağı yontulmuş atıyor ya. Şöyle arada bunlardan da açalım. Şöyle hızlı hızlı açalım. Bundan bir şey çıkmaz. Aha düştü. Ha. Yo. Ha. Oo, bayağı doldu. Birazdan düşebilir. Şunları ağır ağır. Yontulmuş ejderha. Ya yontulmuş. Yakut istiyorum güzel kardeşim. Yontulmuş yakut. Aç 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 aç. Birazdan yere düşecek. Okey. En yakın hangisi var? Bence hiçbir yere düşmeyecek. Buna bakalım. Allah'a düştü. Yeşim düştü. Hemen arındırmaya giriyoruz kardeşim. Yeşim. Arındır bakalım. Allah kahretmesin. Bir daha arındır. Lan Allah seni kahretsin.
Dur biraz yontulmuş atalım bunları. Geçmiyor öyle. Lan yanlışlıkla görev aldık tekrardan. Tüh. Gitti 4 tane daha cor gitti. Paramızın yettiği kadar bir basalım. Lan niye geçmiyor? Geç oğlum, aferin geç. Yapıştır. Yapıştır. Aferin oğlum. Şunlardan basalım. Bunlar da para etmiyor ki. Basarız bunları mis ya. Hadi oğlum. Aç bakalım. Bence buradan hiçbir şey alacak gibi durmuyor ama açar. Bakalım hayırlısı diyelim. Yer var nane yedik. Bas lan bas. Geçir oğlum aslanım benim, hadi bakayım. Koçum. Bak yakma. Bak yakma. Bozuşuruz. Ha, ilk kademedeyiz lan. Ne yakıyorsun? Geçir oğlum. Aferin. Bunu da geçir. Bak bak şimdi. O bak şimdi. Simyacı bak, hareket hareket yapma kardeşim. İşte en çok bunlardan korkuyorum güzel kardeşim. Hı. Hı. Geç oğlum benim bakayım. Geç bir tane. Aslanım benim be. Ne güzel ilerliyorsun sen öyle. Yürü oğlum hadi. Bir tane yaktın yeter. Şimdi suyunu çıkarma. Ağır ağır oğlum. Bak. Bak. Bak işler değişiyor. Bunu da geçir. Aslanım benim. Uuu. Ya bunu? Bunda, o bu da dolmuş. Lan düşen başka yok değil mi? Unuttum kalmayalım bir de. Şimdi buradan bir 8 tane antika çıkarmamız yok mu? Bak. Bak. Ya en şanssızı bu herhalde. Yuh. Yuh. Hiçbiri geçmiyor. Bu? Vallahi bu da geçmiyor. Çüş çüş ya çüş. Lan geçsene oğlum, ne işim arıyorsun lan? Dur başka atayım. Arada bir. Şimdi bir daha atayım. Geç. İşte. Ay, taktik bu ya. Bak. Hemen bir safiri geçiriyoruz. Tık. Sen de şimdi aksiyon bakın al. Geçiyor abi, taktik bu. Bak şimdi yine geçmiyor. O zaman Kırana geçiriyoruz. Geçiriyoruz. Deniyoruz. Geçiyor. Bak etkinleştir diyoruz. Bak şimdi en az bu geçti ya. Neyse. Bayağı bir bastık. Şunları da açalım kalanlarına. Kalan parti. Hepsini Yakut istiyorum. Hepsini Yakut ver. Bir tane bile Yakut çıkmadı sanki ama. Oo iyi. Çok iyi. Sanki bir tık iyi gibi ama.
Arındırmaya geç. Bak, para da bitecek şimdi galiba sanki. Para getirmemiz lazım şöyle. Bas bakayım evladım. Hı, sen şimdi yandın. Hop bunu geçir. Hop bunu da geçir. Bak. Bak kızarım. Kızarım. Hı. Hı. Yakut'tan hepsini al. Tık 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 geçir abi. Bunlar yansın. Sıkıntı yok. Şunu da geçir. Bak. Canım sıkılmaya başlıyor. Bak arka arkaya öyle yanmaya başlayınca orada corlar. Benim bir tık canım sıkılıyor yani. Bir daha alalım. Geçir evladım bakayım. Şimdi bir daha. Tüh. Ver coşkuyu. Geliyor. Bak şimdi buna bak. Buna bak. Aha geçti. Bir tane daha. Helal. Bir tane daha. Ulan sen var ya. Geliyor geliyor şimdi. Antikaların hepsi geliyor. Hepsini bir anda basmamız yok mu? Ortalık bir şöyle bir boka bulansın. Lan oğlum. Geç artık. Bak, bak şimdi canım sıkılmaya başladı ama. Sen de geç evladım. İlla diyor ki arkadaşım burada kalmasın. Sıçtık. Dur. Bunda kalan var mı şimdi? Yok bak. Bak görüyor musun şunlar? Tertemiz. Buna bak. Buna bak. Ha, bu da tertemiz. Bu da var. Neyse. Bizde ender var mı hiç? Vallahi hiç de şey yok. Hangisini atsak ki? Sen çık oradan bakayım yeğenim. Aslanım. Bir tane daha. Bir tane daha. Ananı satayım. Bir tane. Dur. Dur. Taktik belli. Tık. Ananı satayım. Bir tane de bundan. Bir tane de bundan. Şimdi de bundan. Bak. Olmuyor. En şanssızı bu. Bunu geçirdiğimize göre bunu kesin geçirdik. Helal. Sen de geç. E sen artık kalma zaten. E sen artık can sıkıyorsun ama. Neyse. Bak. Bak. Lokum gibi gidiyorlar ya. İlerle oğlum. Bak sıra sıra abi. Taktik belli. Bir oradan bir buradan. Bir oradan bir buradan. Öyle yapınca gidiyor. Ya şansa bak Allah'ım, dünyanın en taktiksel. Bak bak. Nazara da geldi galiba. Canımı sıkıyorsun. Bak şimdi. Bak şimdi. Ağzımızı açtık. Maşallah dediğimiz iki dakika yaşamıyor ya. Sen geç. Şimdi sen geç. Aa, para bitti. Dur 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 dur. Hemen para gerekiyor bize şimdi. Hemen parayı alalım gelelim. De bizim çar. Kaçta? CH6. Hemen gel bakayım oğlum buraya. Para bitti. Aşk da bitti.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Paramızı aldık. Olma yeter bana çok bile. Şimdi sen geç oğlum. Geç. Lan sen geç. Ya bu taktik abi. Sen. Helal. Şimdi sen de sıra oğlum. Bir tık canım sıkılıyor böyle. Taktik işlemediği zaman. Sen geç. Sen geç. O zaman bir sen yan bakayım. Yanmadı. Bir daha yan. Yanmadı. O zaman sen yanarsın oğlum. Yanmadı. Sen yan. Heh. Heh. Şimdi yandı, hop geçirdik. Arada yakmak da lazım şimdi, öyle şans yemiyor hayvan. Hı, hı, hı. Boka bulanmaya başladı. Yakmak lazım dedik. Bak. Bak canım sıkılıyor. Yapma böyle. Geç oğlum. Sana. Bir daha. Bir daha. Oğlum ne oldu buna? Hii. Eyvah. Sen. Hop. Bak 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 bak. İzle. Sen. Oğlum ne oldu lan? Bunun şansı gitti komple. Heh. Hadi oğlum bir daha sen geç. Helal. Seni de alayım. Ya sen nasıl kralsın? Sen. Bak arkadaşım bırakmayacağım diyor illa. İlla temiz çıkacağız diyor yukarı. Orası diyor boş kalsın. Tek başına diyor bırakmak yok bize. Bu da aynı. Bak şimdi. İlla diyor ki arkada diyor hiç kalmasın kimse. Tamam bir sen kaldın burada oğlum. Oo, bayağı iyi lan gene. 5 tane bundan. 2 tane bundan, bundan, bundan desek. Fazla bir ekmek çıkmadı gibi ama. Hadi oğlum. Bir tane bundan attık. Helal. Bir tane de bundan. Ya sporda varız be abi. Geldi geldi geldi. Satayım lan, geçin lan. Bir tane buradan geldi. Bir tane daha buradan. Bir tane de bundan geç. Ulan. Namussuz niye geçmiyorsun? Bir tane daha geçirdim. Geçiremedim. Bir tane buradan geçti. Bir tane buradan. Hii. Hadi oğlum geçmen lazım senin. Lan bak geçirmeyeceğim dur. Önce bunu yakayım. Geçti. Bunu da. O zaman bu geçti. Bir tane daha 12'simiz var. Allah Allah. O zaman saferimiz var. Arkasından bir 12 daha gelir. Öyle piç olarak kalmaz o. Bir tane daha bundan gelir. Yani seviyorlar bu işi ya. Yandı. Sen geçtin oğlum, helal. Bu. Bu da ya kalma arkada yani. Üzülürler sonra. Seni de alayım oğlum. Mükemmel ya. Kaç tane antika yaptık lan? Bir tane bundan. İki tane 12'si. iki tane safir. Üç tane yeşim. İki tane zaten antika yakutumuz meşhur. Üç tane de buradan. İyi lan. Şunlara bir 6 won desek. Şuraya bir 7,5 won desek.
Bunlar zaten 3, 4,5 yok 4 won desek bunlara. 4, 5, 6, 6,5, 7, 8, 60. Bunları komple desen ki 6 daha 8, 60, 14. 7 de buradan gelse 20 won. Of, 20 won yaptık ya. Tamam, temiz abi. Bereketimizi aldık. YILLANMIŞ şaraplar. İyi ya, bence 200 taneden bu kadar geçirmesi ki. Yine şans idare eder işte. En azından yakutlar geçti ya, onlar biraz para eder. Elmas para ediyor, bir de yeşim para ediyor. Granalar çöp. Şuraya bak, hiç grana yok. Bir tane geçmiş. Allah seni kahretmesin. Kaç tane grana vardı ya. Şöyle birkaç tane de bu çarda kalmış. Şöyle gelelim bakalım, deneyelim bunları da. Bu ne yapacak bakalım. Hop. İyi, bereketli başladı. Hop. Bir tık canım sıkılıyor bunlar geçmediği zaman. Daha yontulmuş olmuyor bunlar ki. Bir de antika atacağız. Sen geç. Sen de geç oğlum. Şu 12'ye bayılıyorum ya. Tık tık hepsi geçiyor ya. Hepsi geçiyor. Sen? Aslanım benim. Sen de geç bakayım oğlum. Şimdi sen yanarsan tükürürüm valla. Uyandı. Sen geçtin. Şimdi sen de geçtin. Ya taktik abi. Taktiksel çalışacağım. Bam bam bam. Bak. Bak bırakmasan oğlum arkadaşını burada. Tamam, hiç kalmadı ki. Zarf atalım birazcık. Hadi. Bir daha diyor arkadaşımı bırakmayayım burada diyor. Bunlar burada diyor ilerlesinler. İyi tamam. Şimdi hangisiyle başlasak ki? Lan az var ama. Neyse. Şöyle granayı atayım bakayım geçti. Bir tane de elmas atayım geçti. Bir tane de bundan atayım. Ulan ne oluyor? Sen? Allah seni kahretmesin ya. Şimdi geçtin. Bu kadar. Sen de geç oğlum. Bak. Bak canım sıkılıyor. Hemen geç hepsi. Seni de övdük. 2 dakika övdük. Hemen yanmaya başlıyorsun. Oo geçmedi ki hiç. Şanssızlık hakkı yok çarda. Vallahi şans fala baktırmak lazım. Hepsinden birer antika denemek için geçti ya. Tık. <gasps> Hadi oğlum sen geçtin. Geçti oğlum benim be. Tamam zaten bütün parayı bu çıkarttı. O bu da geçti. Bu da geçti. Sen de geç. Lan sen de geç lan. Allah belanı versin. Lan niye büyüyü bozuyorsun ki? Diğer çardan aldıklarımızla beraber üf. Toplam. Şöyle bir hasılatımızı aldık. 22 won falan. Yani YILLANMIŞ şaraplar ekmeğimizi verdi. Hemen şimdi bunları satalım. Efsane geri dönüşümüzü yapalım. Artık oyuna bir geri dönüş vakti geldi. Bir sene oluyor abi artık. Yeter yani.